At silahını yere.
Nasıl istersen Necip. Başka bir isteğin var mı Necip? Ne oldu? Dilini mi yuttun? Söyle bakayım. Umut nerede?
Yaklaşma, yerinde kal. Yoksa bir daha beni göremezsin.
Görürüm ben Necip. Bulurum seni. Kim bilir? Belki bir çatıda buluşuruz. Ne oldu Necip? Niye susuyorsun? Niye konuşmuyorsun Necip? Ha? Sen bir gel hele gel. Sen bir çık o ışığın önüne, bir çık. Çıksana! Çık dedim sana müdürüm, çık! Biliyorum senin olduğunu! Çık lan! Ne farkın kaldı şimdi Celal'den? Ha?
Ne söylesen haklısın.
Neden yaptın bunu? Seni babamın yerine koymuştum. Bir lafın için hapis yattım ben, hapis. Bir tek sana güvendim. Bu muydu karşılığı? Hı? Bu muydu? Başka yolu yok muydu?
Sensiz bitiremezdim Celal'i. Hırsıma, öfkeme yenik düştüm. Necip'i aradım, bulamadım. Çünkü ölmüştü.
Bunu senden duymak isterdim. Bunu sen söylemeliydin bana. Efendim?
Beni arıyor musun?
Artık gerisi sende Devrem.
Ölüm belgesi. Necip Uyanık.
Korktum Sarp. Operasyona zarar verebilirsin diye düşündüm.
Hala operasyon diyorsun. Sen bana ölmüş kardeşimin yaşadığını söyledin. Nasıl yaptın böyle bir şeyi?
Yaptım işte. Büyük hata ettim. Bir bok yedim. Bağışla beni Sarp.
Yok yok. Öyle yağma yok. Kolay mı o kadar? Nasıl güveneceğim ben bundan sonra sana?
Bak. Bizim, bizim başka şansımız yok Sarp. Birbirimizden başka kimimiz var bizim?
Uyan uyan. Artık seninle bir işim yok. Güvenemem bundan sonra sana.
Hayır. Hayır, sen hala polissin. Polissin. Böyle vazgeçilecek bir iş değil bu.
Vazgeçiyorum. Ne yapacaksın?
Sarp. Sarp, sakin ol. Sakin ol. Bir düşün.
Düşünecek bir şey yok. Bundan sonra yalnızsın. Herkes kendi yoluna. Yusuf müdür.
Kahpe dölün soyu
Sarp.
ele vermiş seni, nice yıllar boyu kırmış kalbini, kırmış kalbini.